Haberet YouTube ekranlarından herkese merhabalar. Ben Hamza Aktay. Haberet olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçtiğimiz gün HDP heyetiyle yaptığı görüşme var. Görüşme sonrası eleştiriler de geldi, pozitif mesajlar da geldi. Bakalım sokak, vatandaş bu görüşmeye ne diyecek? Hadi hep beraber izleyelim. CHP-HDP görüşmesi hakkında ne düşünüyorsun? Bu senin oyunu değiştirir mi? Düşüncelerini etkiler mi?
Ya bence değiştirmez. Nedeni çok belli. Recep Tayyip Erdoğan HDP ile görüşüyor, bir şey olmuyor. CHP görüşünce dünya felaket kopuyor. Sıkıntı yok. Siyaside bence böyle şeyler olması gayet normal. Yani illa HDP teröristtir demek yanlış. O için millet her şeyi yapıyor. CHP yapınca da neden kötü oluyor? Harbi merak ediyorum. Ya ayıp yani, ben böyle düşünmüyorum.
Ben aynı fikirdeyim. Şu anda HDP'nin bilmem kaç bin oyu var yani. Şimdi herkesi terörist demesi güzel bir şey değil abi.
Yani HDP bana göre siyasi bir parti değil. Kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Desteklemiyorum.
Ben eleştiriyorum. Ben doğru bulmuyorum. HDP'nin tutunduğu siyasi görüşü belli. O yüzden doğru bulmuyorum. Ama görüşmelerini de doğru bulmuyorum çünkü ikisi de aynı parti. İkisi birbirinin kardeşi. Konuşmaları da normal. Eski Cumhuriyet Halk Partisi şimdiki Cumhuriyet Halk Partisi değil. Ben eski bir Cumhuriyet Halk Partili olarak konuşuyorum. Ama son 3-4 seçimdir AK Parti'ye veriyorum çünkü Cumhuriyet Halk Partisi kendi ön belliğini kaybetti.
CHP HDP ile görüştüğü gibi AK Parti de Hüdapar'la görüştü. İkisi de siyasi bir partiyi destekliyor. Yalan mı? Doğru. Görüşmekle onu destekleyecek anlamına gelmez. O yüzden benim görüşmesi ve onların fikrini alması hiçbir oyumu değiştirmez.
Görüşmeden sonra HDP altılı masaya katılıyoruz gibi bir açıklama yaparsa da mı fikirleriniz değişmez, yoksa sizin için aynı mı her şey?
Az önce dediğim gibi yani öbür ittifak partileri de Hüdapar'la görüştü. Onlar direkt olarak terör grubunu desteklediğini açıkladı. Bir fark yok bana göre ikisinin de. Yani nasıl HDP bir terör örgütüyse Hüdapar da bana göre bir terör örgütüdür.
Peki abi niye HDP terör örgütüdür?
Desteklemiyorum onları ziyaret etmeyi. Şöyle bir soru sorayım. Bu ülkede kaç tane şehidimiz var? Onların şehit ettiği. Bilginiz var mı? O şehitlerimizden ben utanırım o kapıya gitmeye. Riyakarlık, samimiyetsizlik her şey mevcut. Dün ziyaret edip bugün şehitliklere gitmek. Bu insanları aptal sanmasınlar. Biz her şeyi görüyoruz, her şeyin farkındayız. Ben Kürdüm. Bir Kürt vatandaşı olarak <laughs> Recep Tayyip Erdoğan hükümeti öncesinde Kürdüm diyemiyordum. Potansiyel bir terörist olarak beni görüyorlardı. Şimdi elhamdülillah bakın burada Kürdüm diyebiliyorum. Bana bu hakkı verdi. Bu ülkede Kürt sorunu diye bir şey yok.
Bu ülkede PKK sorunu var, terör sorunu var. Onu da Allah'ın izniyle devlet çözüyor. Silahlı kuvvetlerimiz çözüyor. Bir tane bayrağımız var, bir ülkemiz var.
Niye onun sayesinde canım, niye?
Ya diyemiyordun.
Niye onun sayesinde? O mu bizi yaratmış?
Ahmet Kaya'yı niye gönderdiler?
Allah bizi yaratmış.
Ahmet Kaya neden yurt dışına gitti?
Yok yok.
Bugün CHP-HDP görüşmesi oldu, görmüşsünüzdür siz de ekranlarda. CHP-HDP görüşmesini eleştiren de var, destekleyen de. Bu sizin görüşünüzü etkiler mi, oyunuzu değiştirir mi? Bu konu hakkında fikrinizi almak istiyorum.
Peki Hüdapar'ın AK Parti ile görüşmesine ne diyorsunuz? Doğru mu sizce? Hizbullah'ın AK Parti ile birlikte olması doğru da HDP'nin 5 milyon 6 milyon oyu var. Herhangi birisiyle görüşmesi niye sakıncalı?
Yani HDP destekçisi olarak bu işi düşünmüyoruz yani. Normalde iktidar gücü AK Parti'de olduğu için AK Parti belli başlı büyük başarılar atmıştır, imzalar atmıştır bu ülke için. Yani oyumuz her zaman AK Parti'yedir.
Ya şimdi şöyle de düşünmek lazım.
Bunu bu şekilde.
Ülkenin geleceğini doğru görmek lazım. Gençlerimize doğru bir şeyler bırakabilmek lazım.
Aynen.
Elbette AK Parti'nin de HDP'nin de ülke için belki kârı vardır, belki zararı vardır ama iyi izlem bırakabilmek için devlete katkıları neler olacak, neler verilecek bunu doğru şekilde analiz edebilmek için eğitimi baştan çok kontrol etmek lazım.
Aynen. Aynen. Empoze etmek lazım.
Çünkü hayatımızda bakıyorsunuz etrafında çok lüks, çok tarzı insanlarımız var ama eğitimsiz insanlarımız çoktur.
Aynen.
Şimdi sizlerde bir eğitim vardır. Sizlerin de bir fikirleri, bir beyanları vardır. Ama ben şöyle düşünüyorum, yani HDP ya da CHP ya da AK Parti ya da MHP fark etmiyor. Ülkemizin bekası için hangisi daha doğruysa bence onu yapmak lazım.
Siz bu görüşmeyi destekliyor musunuz? Evet olabilir mi diyorsunuz yoksa hayır böyle bir şey olamaz mı?
Bana göre olamaz diyorum. Çünkü neden? İkisinin de ülke için, insanlar için, yeni nesil için gelecekleri ortada.
Aynen öyle.
Hani insanlara neler verecekleri, neler alacakları ortada ve bunu geçmişimizde gördük.
Kardeşime katılıyorum.
Tamam ben çocuktum ama biliyoruz, gördük.
Gördük. Ucundan yaşadık onları yani az çok. Gördük.
Çocukluğumuzda da gördük. Yani bana göre birbirlerinin konuşmaları insanları kandırmak diyorum. Ben açıkçası desteklemiyorum.
Düşüneceğim abi, herkesin bildiği işte yani alçaklarla bir araya geldi. Vatan hainleriyle bu kadar basit anasını satayım yani.
Başka ne olacak?
Yani he?
Hainlikten başka nedir yani?
He, başka ne olur yani satayım yani.
Nedir ya? Ya Tayyip'ten başka adam var mı bu memlekete ya?
Vatan hainleriyle bir araya gelmiş.
Bu memlekete 20 senedir, 20 senedir adam ya şu yaptığı işte gözükmüyor mu?
Benim polisimi öldürecek, askerimi öldürecek, geleceğim bir araya yani hiç. Hiç olacak şey mi yani?
Şu yaptığı işte gözükmüyor mu ya? Yaptığı işte gözükmüyor mu ya?
Ya abi görmeyen zaten kördür.
Seçimler böyle devam ettiği müddetçe bence bu ittifak güzel yani insanlarla bir araya gelip oturup konuşmak, gelecek için güzel bir plan proje uygulamak, yaptıkları güzel şey yani Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gerçekten geleceğe dair ülkemizin birliği, bağımsızlığı, aydınlığı için inşallah iyi sonuç verir. Temennimiz, düşüncemiz odur.
Valla ben ikisini de eleştirmiyorum. İkisi için de bir şey düşünmüyorum. Ben AK Particiyim. Gene Tayyip gelecek. Yok, bende bir değişiklik yok. CHP şey gelirse daha beter olacağımızı herkes biliyor zaten.
Önceden anlaşıyorlarsa Önceden niye anlaşmadılar, sonradan anlaştılar? İnsanın kafasında bir soru işareti. Bu kadar söyleyeyim yeterli bu, anlayamam.
Vallahi yani bu ülkede bir Kürt sorunu var, yıllardır var. Yani bir türlü de çözülemiyor. Yıllardır önce bir çözüm süreci yaşandı ama bir çözüme ulaşamadı. Yani sonuç olarak o mecliste de varlar. Dolayısıyla mecliste olmaya devam edecekleri için görüşmeye sakınca yok diye düşünüyorum.
Eleştirilecek bir durum yok ki şeyde zaten ülke ne güzel yönetiliyor işte. Yani muhalefet ne ederse etsin, kimle birlik olursa olsun bunda yapacak bir şey yok. Onlar kendi kafalarına göre takılıyorlar. Ama biz gene devam, başkana devam. Allah'a şükürler olsun ülke iyi, yani kötü bir şey yok ki bunda. Ha, onlar kendi aralarına 6 kişi, 7 kişi anlaşıyorlar, pazarlık ediyorlar, bilmem ne ediyorlar. Ülkeyi çıkmaza sokmak için ama biz ona izin verecek şeyde değiliz ki. Biz ona izin vermeyiz yani.
Ya zaten bu yıllardır kendi aralarında zaman zaman olan şeydi. Bu sefer de daha ciddi olması gerekiyordu herhalde kendi açılarından. O da oldu yani, bu çok sürpriz, şaşıracak bir şey değil yani. Olduğu gibi oldu yani, diyecek bir şey yok. Onlar da tabii ki kurulmuş bir parti, bir şey diyemiyorsun ama <laughs> tabii ki niyetleri veyahut da yapacağı işler önemli bizim için. Biz şu anda mesela bu hükümetin değişmesini ben kendi adıma istemem. Sebebi de şudur, kör bir taraftar değilim. Yani devam eden projeler var. Bir kere bunların sonuçlanması lazım. Bu ülkenin altyapısı neredeyse bitmese bile çok havaalanlar olsun, diğer şeyler olsun çoğu bitti. Biliyor musun? Bundan sonra belki fazla para harcayacak bir durumumuz yok. Ekonomi açısından söylüyorum. Ha ne oldu? Mesela belki 100-150 milyarını bulur, milyar doları bulur. Bir deprem oldu. Allah beterinden korusun. İnşallah bir daha tekrarı olmaz. Böyle bir şey çıktı ama bunların üstesinden geleceğizdir yani. Onun için şimdi 5-4 yılda, 5 yılda olan bir seçimdir. Bu herkes istediğiyle kurabilir. Önemli olan fikir şeyi uyuşması. Ama üzüldüğüm bir şey var ki o da yıllardır daha önceden de bu hep koalisyon hükümetlerinden çekmiş olduğumuz sıkıntılar var. Onları bertaraf etmiştik. Şimdi bunları geriye getirmemiz sıkıntı, biliyor musun? Yani ömürleri 10 ay, 11 ay, en fazla 12 ay olan bir hükümetler vardı yıllar öncesinden. Şimdi oraya dönersek kötü olan budur. Yoksa herhangi bir başkası seçilsin, alsın götürsün veyahut da iyi şeyler yapsın. O da gereklidir ama şu anda eğer geçmişe dönersek, yani sistem değişirse ben hiç bir fayda getirmeyeceğini biliyorum.
Ya benim oyum etkiler çünkü ben Atatürkçü bir partinin PKK ile şey olduğu bir partiyle görüşmesini hoş bulmuyorum. Ya benim için yanlış yani bu. O yüzden CHP ile oyumu etkiler.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Zaten CHP'nin en büyük oyu Atatürkçü kitleden ve Kemalist kitleden geliyor ve onun ismiyle siyaset yapıyorlar ki bence bu yanlış. Aynı AK Parti'nin dini kullanarak siyaset yapmasından bir farkı yok benim gözümde. İkisinin de bir farkı yok. Dolayısıyla hem bu ismi kullanıp hem de Yani bu şekilde hareket etmek, bölücü bir terör örgütünün kurmuş olduğu bir partiyle görüşmeye gitmek, onlardan oy toplamaya çalışmak. Yani herhalde şöyle düşünüyorum, Atatürk şu anda gelseydi falan Kılıçdaroğlu'na <laughs> ne yapardı acaba diye düşünüyorum. Çünkü saçmalık, eğer kendinizi Kemalist veya Atatürkçü olarak tanımlıyorsanız zaten bu partiye oy vermemeniz lazım. Benim kendi düşüncem bu. Ben iki parti ikisine de oy vermeyeceğim. Çünkü ikisinin de farklı farklı tarzda insanları sömürdüğünü düşünüyorum.
İnsanların görüşleri farklı olduğundan dolayı şimdi istediği partiyi destekleyebiliyor. Benim mesela bir görüşüm var. Ben o görüşü beğeniyorsam ona oyumu vereceğim. Yani HDP'nin bir siyasal parti olduğunu hepimiz kabul etmek zorundayız. Ama onun yapmışlarıyla, yani uyguladıklarıyla şu anki durumunu biz onu ben bilemem. Onunla görüşen parti onu düşünmek zorunda. Diğer parti de mesela yapıyor. İttifak görüşmeleri yapıyor. Şimdi insanların bundan önemli olan en önemli özellik, en önemli şey nedir? İnsanların özgürlüğü. Özgürlük bizim için önemli.
Yani CHP'nin buna destek isteyip de herhangi bir belediye veya bir şey vereceğini zannetmiyorum yani.
Şimdi zaten dünkü görüşmeden zaten belli, hiç görüşsün görüşmesin. Altılı Masa bu 7. Ayak, Altılı Masa'nın 7. ayağı HDP. Yani burada insanlarımız yani iyi düşünmesi lazım. CHP demek HDP demek. HDP kim? HDP PKK'nın bir siyasi kanadı. Doğru mu? PKK bugün bizim asker, polis ve bütün güvenlik güçlerimize saldıran, şehit eden bir örgüt. Onun da siyasi kanadı HDP. Yani bugün CHP'ye oy vermek demek, HDP'ye oy vermek demek. CHP kazanırsa HDP kazanmış demektir benim yanımda, benim şeyimde, görüşümde.
Desteklemiyorum. Altılı Parti'yi desteklemiyorum. Yani ben hiç yani baya karşıyım. Yani işin baya bozdular yani. Yani yine bu Tayyip başımızdan giderse yani en iyisi budur. Bu giderse daha kötü olacağımızı biliyoruz. Çünkü yani altılı iktidar ne demektir? O ona karışacak, o ona karışacak. Yani bilmiyorum artık. Ortalık çok kötü. Allah yardımcımız olsun.